Kübra'nın Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere herkesin çok pratik bir şekilde evlerinde olan malzemeler ile hazırlayabileceği, ani gelen misafirleriniz için kurtarıcı, nefis çikolata soslu tart kalıbında kek tarifim var. Sizlerin tart kalıbı yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz. Sizleri bekletmeden isterseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir karıştırma kabımın içerisine 2 adet oda ısısındaki yumurtamı alıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı 125 milim şekerimi ilave ediyorum. Ve mikserimle şekerim ve yumurtam beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpmaya başlıyorum. Kekinizin ne kadar yumuşak olmasını istiyorsanız çırpma süresini o kadar uzun tutmalısınız arkadaşlar. Yani şekeriniz tamamen eriyene kadar çırpmalısınız. Ben bu aşamaya kadar çırptım. Bu aşamadan sonra kekimin daha da yumuşak olması için içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar ılık suyumu ilave ediyorum ve aynı şekilde bir miktar daha karıştırıyorum. Ilık suyumuzu eklediğimizde içerisinde kalan şekerlerimiz de bu şekilde çırptığımızda daha kolay eriyor ve kekimiz daha yumuşak oluyor. Bu aşamaya kadar çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz ve yarım su bardağı sütümü ilave ediyorum. Aynı şekilde az bir miktar daha karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilimi de ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Kek hamuruma son olarak unumu eklemeye başladım. Unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekledim. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu tarifim için toplamda 1 su bardağından 2-3 yemek kaşığı kadar fazla un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Unumu eleyerek yavaş yavaş içerisine ilave ediyorum ve kek hamurumun kıvamını bu şekilde ayarlıyorum. Kek hamurumu hazırladıktan sonra kekimi hazırlamak için tart kalıbı kullandım. Tart kalıbımın tabanını tereyağı veya margarinimle bu şekilde güzelce yağlıyorum. Sizlerin bu şekilde bir kalıbı yoksa borcamda da hazırlayıp üzerine çikolata sosu dökebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini tart kalıbımın içerisine boşaltıyorum.
Daha sonra tezgahımı birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış 180-190 derecelik fırınımda kontrollü olarak pişiriyorum. Kekim pişerken ben de çikolata sosumu hazırlamaya geçtim. Bunun için uygun bir tavamın içerisine 1 tatlı kaşığı kakao, 2-3 yemek kaşığı kadar toz şeker ve 1 tatlı kaşığı dolusu nişastamı alıyorum. Nişasta fark etmez arkadaşlar. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Nişastamı da aldıktan sonra kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Aynı şekilde pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Sürekli karıştırarak orta ateşte kaynayıp koyulaşana kadar çikolata sosumu pişiriyorum. Çikolata sosum kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra içerisine 1 çay kaşığı tereyağı veya margarin ve 1 tatlı kaşığı sürme çikolatamı ilave ediyorum. Yağım ve çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum ve çikolata sosumu ocağımın üzerinden alıyorum. Ocağımın üzerinden aldıktan sonra bir kenara kaldırıyorum ve ılıması için bekliyorum. Ben de bu arada kekimi fırınımdan çıkarttım ve ılıması için bir kenara kaldırdım. Ilıyan kekimi kontrol ediyorum ve servis tabağımı kekimin üzerine kapatıyorum. Kekimi servis tabağımın içerisine ters çeviriyorum. Kalıbımdan çok kolay bir şekilde çıkıyor ve gerçekten çok yumuşak, nefis bir kek oldu. Sizlere de bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Sizlere kekimin yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gerçekten sütle ıslatmanıza gerek kalmayan yumuşacık nefis bir kek tarifi. Bu aşamadan sonra hazırlayıp ılıtmış olduğum çikolata sosumun hepsini kekimin orta kısmına döküyorum. Çikolata sosumu döktükten sonra tabağımı sağa sola hareket ettirerek çikolata sosumun her yere eşit miktarda akmasını sağlıyorum. Ve daha sonra üzerine süsleme işlemine geçiyorum. Benim vaktim olmadığı için üzerine hemen süsleme işlemine geçtim. Eğer vaktiniz varsa 5-10 dakika kadar çikolata sosunun biraz daha donmasını bekleyebilirsiniz. Üzerini bu şekilde iri kırılmış fındık ve ceviz parçalarıyla süslemeyi tercih ettim. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekilde farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Kekimin üzerini süsleme işlemim bitti ve artık kekimi dilimliyorum. Dilimlerken de ne kadar yumuşak bir kek olduğunu görebiliyorsunuz. Kekimi bu şekilde dilimliyorum ve 8 kişilik kek elde ediyorum. Sizler daha küçük dilimler halinde de dilimleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu aşamalar tamamen sizlerin tercihi.
Kekimin iç görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten yiyen herkesin tarifini isteyeceği, brownie tadında sütle ıslatmadan hazırlayabileceğiniz yumuşacık bir kek tarifi. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız mükemmel, tam tutan bir kek tarifi diyebilirim. Kalıbına ihtiyacınız olmadan borcamda da aynı şekilde hazırlayabileceğiniz bir kek tarifi. Tam tutan ölçüleriyle bu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.